Beklenen güncelleme geldi arkadaşlar. Şu an Teemo yenilendi. Ben iki gün geç geliyorum. Evet, farkındayım dostlar. Çünkü iki gün okulla uğraştım. Bir el bile LoL oynayamadım iki üç gündür. Teemo'nun yeni splash art'ı burada. Yeni kostümleri burada. Yani kostümlerin yenilenmiş hali daha doğrusu. Bu arada dostlarım, Teemo'nun şu an kostümlerinin yarısından çoğu indirimde. Şu şekilde göstereyim dostlar. Teemo'nun kapalı kostümleri de mağazaya geldi. Hepsi hem de. Bakın normalde Kamuflajlı Teemo, Porsuk Teemo, Mutlu Cin Teemo, Şeytan Teemo, Havai Fişek, bunların hepsi kapalı. Bakın zaten sol üstte zaman işareti var. Bunlar geçici olarak açıldı. Onun dışında diğer kostümler de indirime girdi arkadaşlar. Görüyorsunuz indirim miktarları kostümden kostüme değişiyor. Bu indirimleri bence hemen değerlendirin ve eğer Teemo kostüm açma niyetiniz varsa açın. Şu an tüm kostümler baştan aşağı yenilendi. Bir de birkaç kostüm ufaktan zamlandı. beş yüz yirmiden yedi yüz elliye çıktı. Önden duyurusunu geçeyim. Bu arada uygun fiyata R P almak istiyorsanız açıklamadaki sponsorum olan hesap nokta com nokta tr linki üzerinden alabilirsiniz. Şu an en uygun R P'ler orada var ve benim güvencemle rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsınız bana ulaşıyorsunuz, ben direkt çözüyorum. Ayrıca bana destek olmuş oluyorsunuz. Aynı zamanda her videoda farklı bir kostüm kullanıp farklı bir kapak fotoğrafı koyacağım kapağa. O kapakta hangi kostümü görüyorsanız bu önümüzdeki bir hafta on gün boyunca o kostümle oynayacağım. Haberiniz olsun. O halde bu videoda normal Teemo'muzu oynayalım. Bu arada dostlar, bazı arkadaşlarım da yazıyorlar like'ı mutlaka hatırlat diye. Erkenden hatırlatayım. Erkenden bir like basarsanız sevinirim. Like'lar çünkü binin altında kalıyor dostlarım. Burada iş tamamen size düşüyor. O yüzden erkenden like atarsanız ve hype puanı basarsanız sevinirim. Şimdi oyunumuza geçelim. Dostlarım oyuna geçtik. Karşımızda beş milyon Skarner var. Oğlum dört yüz kırk dört seviye adam beş milyon ne demek lan? Bizim Nunu da Yeti Express bir nokta sekiz milyon. bir nokta sekiz milyon Serafin'imiz var. O T P'lerin arasına düştük. yedi yüz K Sylas. beş milyon Skarner'ı nasıl oynadın sen oğlum? Eski Skarner oynuyor demek arkadaşlar bu. Teemo'nun arkadaşlar bakın base'den çıkarken hızlı yürüyüş animasyonu bu şekilde. Gülerek çıkıyor base'den. İki elini açmış güle güle koşuyor. <laughs> Hoplaya zıplaya. Çok tatlı yapmışlar. E-mail'e gidiyoruz. O yüzden bota tıkladım. Teemo'nun arkadaşlar önceki halinde mimik yok. Yüzüne mimik koymamışlar eski halinde. Şu an yüzüne bayağı bir mimik koymuşlar. Riot kendisi açıklıyor. Ne yapıyoruz lan? Kostüm güzelmiş. İfşa. Gerek yok devam etmeye. Şöyle yakından bakalım arkadaşlar. Yaklaştırıyorum. Teemo'nun yürüyüşü arkadan böyle gözüküyor. Pasif bu şekilde. Pasif aldığında çevresinde e, değişik şeyler, animasyonlar çıkıyor. C T R bir iki üçünü göstermek istiyorum. Umarım fırsatım olur. Riven muhtemelen bir levelde şuraya pusar.
Gücünü asla hafife alma.
İzci yeminin gücünü asla hafife alma. Başladık dostlar. C T R biri bu şekilde.
Olmaz. Pardon.
Dart'ını düzeltiyor.
Merhaba.
C T R ikisinde izci selam veriyor. Onların hepsini birazdan base attığımda göstereceğim arkadaşlar. C T R üçünde mızıka çalıyor. Bu arada ben bir Riven eşleşmesinden başlayayım. Teemo'nun yeni kostümünü detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Görüyorsunuz yürüyüş falan her şey değişti. Bir seviyede Riven'a karşı Q açıyoruz kesinlikle çünkü çalıdan çıkıp saldırabiliyor bize.
Her zaman en iyi olmak ister.
Şöyle önden birine vuracağım.
Gerekiyorsa buradayım.
X P kaçırmak istemiyorum.
Q'su bir daha gelecek. Bir daha üzerime saldıracak. Ignite'ı var. Tamam, güzel. Hasar takasını fena tamamlamadık arkadaşlar. Riven'a karşı e, bunu yapmanız gerekiyor. Hoklan Pens'i nerf yedi arkadaşlar. Uzakçılar bayağı az e, iyileşiyor artık Hoklan Pensi'nden. üç bin canınız varsa, üç bin can kasabilirseniz e, ekstradan güzel iyileşiyorsunuz. Minyon sayım çok fazla. Bu takasın devamı bende.
Tam yerine.
Önemli değil. Ignite harcayabilirim. Bir an önce üst seviye olmayı oynayacağım. Şu büyük minyon ölmesi lazım.
Bandle şehrine çıkar. Tam on ikiden.
Ö- ölebilir mi? on yedi can ölmeyecek. Bu arada arkadaşlar oto atak attığınızda artık zehriniz yeşil bir şekilde birimi gösteriyor. Aşırı güzel olmuş. Kime vurduğunuz net bir şekilde gözüküyor artık. Oto atakları bana artık aşırı smooth geliyor. Aşırı akıcı geliyor.
Acil durum şekerlemesini unutmuşum.
Base animasyonunu çalıda atmasaydık iyiydi base'e. Neyse, detaylı bir şekilde bolca göreceğiz. Bu maç kostümsüz Teemo'dan başlamak istedim. Adam birazcık X P kaybetti. Koridorda e, bizi itecek. Şimdi W animasyonuna bakalım. W'si böyle. Hoplaya zıplaya gidiyor dostlar. Normal yürüyüş animasyonu bu şekilde. <laughs> Minyonlarla aynı boyda böyle bakınca.
dört yüz on dokuz
C T R L biri böyle. Baksanıza gülüyor. Yüzünden artık endişe falan oluyor. Mimikleri var. Ama en çok neyini beğendin derseniz arkadaşlar C T R L üçünü beğendim. Birazdan göstereceğim. C T R L üçün de mızıka çalıyor dostlar. Ama mızıkayı isterseniz spamlayaraktan daha hızlı şekilde çalabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar resimleri de değiştirmişler. Skill resimlerini. Ee, alttan görüyorsunuz zaten. Şöyle kör edelim. Büyük minyon almasını engelledik. Riven'ın can değerini erkenden düşürmemiz lazım. Riven da bufflandı bu arada. Şuraya totem atacağım. Oto ata güzel ya. Zehirden bakayım sen bir şöyle. Q atabilseydim iyiydi ama kara hasadımızı aldık. Pot basacağım.
Tam isabet.
Bu arada dönüp beni kesebilir. Çok can kaybettim minyonlardan.
Açık havaya bayılıyorum.
Çok minyon var. Riven'a geliyorsun sen. Şöyle kör edip bir tane oto alsak yetiyor. Çok güzel. Riven Nunu'yu göre göre öldü bu arada. Nunu'nun geldiğini gördükleri için çıktılar. Ama Riven devam etti. Arkadaşlar var ya, iki hafta boyunca çok keyif alacağım sanırım LoL'den. Hatta bir süre gerçekten ekstradan keyif alacağım. Çünkü kostümler cidden çok güzel olmuş. Zaten sürekli yeni replikler söyleyip duruyor. Replikleri ezberlemesi de sürecek bayağı. Ölmeden mantarla bir tane daha minyon dalgası itebilirsem çok güzel olur.
Bastığın yere dikkat.
Üzerime flash atmaya çalışabilir. Geri çekileceğim. Dostlar base animasyonu şöyle göstereyim.
Adım atmak.
Zaten önceden videosunu çekmiştim ama. Hop. Portalı açıyor. Hop, adios amigos deyip portala geliyor arkadaşlar. Bir de iyice selamlar karşılıyor bize. Şundan alsam olur mu? Olmayacak. Şöyle şöyle yapsak. Bir tane daha A P alsak iyidir. Güncellemeyi şöyle e, bilmeyen arkadaşlar için kesin bir şekilde dile getireyim. Arkadaşlar Teemo'nun skill'lerinin hasarı, istatistikleri hepsi aynı kaldı. Sadece görünüşü ve e, replikleri ve hani modellemesi değişti diyeyim dostlarım. Yani Teemo'nun Q'su ha hala aynı kör etmeyi sağlıyor, aynı hasar atıyor, W'su değişmedi, her şey aynı. Mantar özel animasyon eklediler. Mantar artık ilk saniye patlamıyordu ya. Mantar biraz büyümesi gerekiyor patlamadan önce. Mantarın ne zaman patlayıp patlamayacağını anlayabiliyorsun. Mesela oto atak attığında zehirleniyor ve zehir e, etkisi çıkıyor yeşil bir şekilde. Bu da yeni bir özellik. Mantarda da çıkıyor bu. Mantar patladığında da adamlar zehirleniyor. Üzerlerinde yeşil bir şekilde zehir çıkıyor. Riven'ın A D oranına falan bayağı dokunmuşlar sanırım. İyi bufflamışlar. Auto Q atalım. Auto Q aynı. Animasyonu değişmiş. Ama nedense auto atakları böyle daha gerçek çıkıyor gibi hissettiriyor. Auto atak atmak sanki bir tık daha keyifli gibi. Tabi bazı insanlar için alışması biraz sürebilir. Benim bile alışmam biraz sürecek. Kemik zırh sağ olsun. Çok hasar yemedim. Hatta takastan önde çıktım. Mantarı yemedi. Kara hasadımızı aldık yine de. Riven alt seviyede arkadaşlar üzerinize koşup sizi tekleyebilen bir karakter. O yüzden kemik zırhı almanız gerekiyor. Şöyle S'ye basalım. Pasif alışını da göstereyim. Olduğu yerde dönüyor.
Dünyada görecek yerler bitmiyor.
Çok güzel. Mantar kullanmadan gitmeye çalışıyorum. Riven base atar mı acaba? Ben bait attığını düşündüğüm için mantar kullanmadım. Tamam, şimdi mantar kullanalım. Base'i basalım. Skarner oradaymış. Hmm, orayı kaybettiler. Bir tane de mana satın alsam nasıl olur?
Hadi bakalım.
Oo, takım ölüyor gibi. Karasat kasarsak bu maçı taşırız dostlarım. Hiç endişeniz olmasın. Şöyle bir giderken ya da koridorda göstereyim. C T R üçünü göstermek istiyorum. Şu an oyuna ana hesabımda girdim. Hatta muhtemelen video başlığını Teemo birincisi yeni Teemo'yla dereceli de tarzı bir şey yapmışımdır.
Bu popke mantarları ayrı bir patlıyor.
Mantar... <laughs> Mantar patlama animasyonunu gördünüz diyecektim. Teemo replik söyledi. Baksanıza mızıka böyle normalde. Ama artık spamlayabiliyorsunuz bu şekilde dostlar. Ya mızıkayı spamlayıp hızlı bir şekilde çalabiliyorsunuz. Tam adamı öldürüp üzerinde mızıka çalmalık bir animasyon olmuş. Orada mantarım var. O yüzden üzerine oynuyorum.
Tam üstüne bastın.
Riven'ın içinden geçtik bu arada. Adam daha yeni base'den geldi. Şu an üç mantarım var. Tek problem Skarner'ın gelebilme ihtimali.
Şeye yakışıyor.
Baksanıza mantar patlayınca da zehir animasyonu çıkıyor. Oğlum çok güzel olmuş be. Harbiden ihtiyacı vardı ama Teemo'nun böyle bir şeye. Buraya totem atıyoruz da Skarner buradan da gelebiliyor. Plate alalım. Ben agresif oynayacağım ya. Tamam, Riven'ın flash'ını aldık.
Yaşama şansım yok ki. Riven'ın canına bak bir de. Ah, mantarı yeseydi keşke o da. Rell de gelmiş arkadaşlar. Rell gelmeseydi hiçbir problem yoktu. Ben orada hayatta ölmezdim. Adam bir de çalıda gözükeyim diye üzerime ignite attı. Kaçma şansımı sıfırladı. Rell buraya geliyor. Bizim Lulu ve Seraphine mid'e geliyorlar ve hiçbir şey yapamıyorlar. Jinx bedavadan minyon alıyor. Klasik arkadaşlar. West'in Low Master'ların olduğu bir elodayız. Şey bize Teemo yakını inceleyelim. Dostlar, Teemo hakkında yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yorumlarda Teemo'yu beğenip beğenmediğinizi söyleyin. Ben çok beğendim. <laughs> Yürüyüşe bak ya. Ya sonunda gerçekten yenilenmiş bir karakter oynuyor gibi hissediyoruz. Lütfen orada da bir şey yapın. Rell burada beni kestiriyor. Bir de üzerine gidiyor orada e, bizimkileri kestiriyor. Hiç okey değil. Bizimkilerin kazanması lazım orayı. İyi değil. Oh, takım ölüyor. beş kill Jinx. Tahsiller de çok bufflandı bu arada. Artık herkes tahsiller alacak. Totem yenileyelim. Ignite'ımız yokken Riven biraz sıkıntı ya. Bu arada arkadaşlar önümüzdeki videoların hepsinde farklı kostümle oynayacağım. Ve oynadığım kostümün splash art'ını kullanacağım kapak fotoğraflarında. Haberiniz olsun. Güzel dövdük Riven'ı yine. Ona ototak atmaya gelirse karası atalım. Gelmedi. <laughs> Mızıka çalması cidden çok keyifli. Kahkahasını çok beğenmedim ama dostlar. C T R dördü biraz daha iyi yapabilirlermiş. Daha sinsi yapabilirlermiş. En azından Türkçesi için konuşuyorum. İngilizcesini görmedim.
Bandle izcileri herkesin dostudur.
Kahkahası bu arkadaşlar. Kahkahayı bence başaramamış Riot.
Aman patlamasın.
Flash yoktu değil mi? Ben flash var diye biraz geri çekildim de. Güzel. Adamın Ignite'ını aldık. Ultisini aldık. Şuraya yardım pingi atalım. Benim Ignite'ım var aslında. on saniye içerisinde. Ha, Q'sunu kullandı.
Su içmeyi unutma.
Tamam, çok güzel. Aşırı free bir kill aldık arkadaşlar. Nunu'nun burayı görmesi gerekiyordu gerçekten. Karasatla Riven'ı izliyoruz arkadaşlar. Bir de bufflanmış Riven'ı izliyoruz. Bu bayağı güzel. Teleportu yok Skarner botta. Jinx ultisi gelir mi? Tam şurada base atacağım bu arada. Şuraya falan da Jinx ultisi gelebilir. Oyun zor bir oyun. Karşı takımda Riven hariç herkes çok kasmış. Halletmeye çalışacağız. Şöyle yapalım.
Hiçbir şey göremeyecekler.
Hiçbir şey göremeyecekler. W basıp ilerleyelim eli kolu sallaya sallaya. Biraz önce söylüyordum, tekrar edeyim dostlar. Bundan sonra yani önümüzdeki on gün için konuşuyorum en azından. Süper Team oynadıysam kapak fotoğrafını Süper Team'e koyacağım ve Süper Team oynadığımı başlığa yazacağım. Değişen tüm kostümlerini ayrı ayrı video olarak paylaşacağım. Yani dereceli maçlarımda tüm kostümleri göstereceğim size. Koşuyorum oraya kanka da orası kalabalık ya. Nunu öldü. Ama kimse ölmedi oradan. Burada olduğumu bilmiyor.
Kestik burayı. Mantar da yedi. Okey, gayet güzel, gayet güzel. Riven'ı kestik en azından. Pasifin doğru kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Pasifi sinsice kullanacaksınız. Adeta bir çakal gibi oynayacaksınız oyunu. Şu an main hesabımdayım bu arada. Dediğim gibi yani e, geçen sezon masterları falan geliyor takıma. Biz şu an Diamond düşüz. Haberiniz olsun. Oto hata da böyle. İki eliyle tutuyor. Dart'ı fırlatıyor. Riven'a karşı Karasat'la bu şekilde başlamam çok güzel. Maçı taşımak için bir şansım var. İlk kuleyi de aldım. Bot lane'den önce. Az kalsın Jinx alıyordu ilk kuleyi.
Sonunda yıkıldı.
Sonunda yıkıldı diyor, duydunuz mu? Kuleye özel repliği var Şar'ın ya.
Yavaşlamaları gerek.
Biraz yavaşlamaları gerek. Bir tane daha vursam ölecek. Kaçışın yok kankam. Öyle bir kaçış yok.
Sana özel bir mantar hazırladım.
Duydun mu Riven? Sana özel bir mantar hazırladım. Bu koridorda pushladık mantarla. O minyon kaçsın. Hemen bir base'imi atacağım. Hayır. Takım... No. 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 It's over diyorlar. It's over falan değil lan. Ben tutacağım bu oyunu.
Bandle izcileri hep hazırlıklıdır.
Sylas buradan kurtulamazsın ya. Burada bir yerde mantar vardı. Kaçalım direkt. Yetişemezsin ya. Bizimkiler geliyorum pingi atıyorlar. Kanka burada oynayacak bir şey kalmadı. Benim burada base atmam lazım. Tahsiller bitti. <laughs> Dükkancıya da selam çekiyor. Merhaba dükkancı diye. Benim buraya mantar atmam lazım. Oraya gidebilmek için. Riven proxy yapıyor. Güzel, Jinx'in shutdown'ını aldılar. Riven proxy'sini yapsın ya. Orada Jinx ölürken ölmezler herhalde. Riven artık şu eşya sayesinde proxy yapacak. Aslında yapmaması lazım. Bizim takım engelleyebilir ama keyifleri bilir. Bir de gitmiş. Riven alırsa o kill'i çok güzel olur. Umarım Riven alır ya. Hayır ya. Skarner yerine Riven almalıydı o kill'i. Tamam, flash'ını aldık bu çocuğun. Karasat da aldık. Ejder alalım da orada. Aman diyeyim. Kanka sen E'ni öyle kullanırsan kesemezsin ki Sylas'ı. Tamam. Bu ejderi almamız lazım. Nunu var takımda, ejderden kazanabiliriz. Oynatacağız takımı dostlar bu şekilde. Yenilenmiş Teemo'yla yılların Teemo birincisi olarak takımı oynatmamız lazım. Umarım iyi ki F atmadık deyip bana honor atarlar. Umarım kazandırabiliriz dostlar. Dostlarım bu arada sizden çok güzel like'lar bekliyorum. Like'larınızı esirgemeyin. Gerçekten hani izlenmenin onda biri kadar like almamız gerekiyor en az. Yani şöyle bir sekiz dokuz K izleniyorsak bir K like alırsak çok güzel olur. Elinizi biraz alıştırırsanız sevinirim. Eğer çok like atan birileri değilseniz ve videolardan keyif alıyorsanız tabi. Eğer videolardan keyif almıyorsanız zaten izlemezsiniz ama ben yine de söylemiş bulunayım.
Tam yerine.
Ye mantarı. Kovalamayacağım biliyor musunuz? Ben ondan asistimi aldım. Cidden kaçtı mı o adam? Benim şu an Baron'u tutmam lazım desem. Oğlum o adam top lane'den oraya kadar yürümemeliydi. Yani Lulu ve Seraphine önünü kapatmalıydı. Kendileri bilirler.
Hiçbir şeye hazır olamazsın.
Seraphine'e nasıl yardım edebiliriz? Edemeyiz. Ama onlar da Baron alamazlar bence.
Bayılıyorum.
Rell orada mantar yemiş. Şuraya bir mantar atalım. Onu yemem. Nunu geldi. Oğlum Riven böyle kule alacak bedava sıfır beş haliyle ya. Hayır, tek başıma yakalayıp kesemem ki bir de adamı. Bizim burada yapmamız gereken Riven'ı yakalamak. Ondan sonrasında rahat rahat bir takım savaşı zorlamak. Ignite'ım olmadan Riven'ı kesmem biraz zor gibi ya. Adam mantar temizledi. dört saniye. Kemik zırhım geldi. Belki skill'lerini minyonları kullanırsa kesebilirim. Aynen bu şekilde. Ama mantar niye yemiyorsun sen? Ölür mü? Ölmen lazım. O kalkan o kadar kurtarmaz. Bu Baron side'deki görüşü asla tamamen vermememiz gerekiyor. Şimdi Riven'ı kestim. Baron'da zaten bir iki görüşüm var. Okey. Okey, onlar bota gitmişken aslında biz Baron bitirebiliriz. Nunu var oğlum takımda.
yetmiş dokuz numaralı kural. Eller ve ayaklar baron çadırının içinde.
Emin misiniz? Riven da yok. Riven e, T P ile gelemez. T P'si yok adamın.
Bu sizin için.
Şuna vurayım bir tane. Rell engage bakıyor.
İşim bitmedi.
Tamam.
Her şeye yakışıyor. Tam on ikiden.
Mantarım var mı başka? Başka mantarım da kalmadı.
Ölmez.
Skarner benden bir K aldı. Yani Skarner'ın alması çok büyük problem değil de. Riven Sihirşen almış. No, sur yok. Gölgele bitirelim. Hasar lazım yani. Zhonya da lazım da önce gölgelev lazım. Adamlar deli gibi büyü direnci kasıyor, o yüzden üçüncü eşyam, ya dördüncü eşyam kesinlikle hiçlik değneği olacak. Makberk şeyi de bakılabilir diyecektim de.
Ne kadar dirayetli
Bu Lulu bilerek besliyor dostlar. Bana kimse bu Lulu'nun bilerek beslemediğini söylemesin. Ejder verme lüksümüz var. O anlamda bir sıkıntımız yok. Ama vermeyebilirdik mesela. Benim buralarda görüş kontrolü almam lazım. Baksanıza. Rell çok güzel görüş alıyor. Ya bu oyun support diff'i ağır çekiyoruz dostlar. Şu an ben on altı seviyeyim, Riven on üç seviye. Yani ben top lane olarak çok güçlüyüm. Ama kalan lane'lerin hepsi fail durumda. Yone biraz idare eder sadece. O botu itmeye gitmeyeceğim. Kanka güzel yuvarlıyorsun kar topunu ama flash'ım yok benim.
Dünyada görecek yerler bitmiyor.
Değdirdi bu arada.
Öldü mü Jinx? Jinx öldü. Mantar e, körüm var. Kör ettim.
Koşmalıyım.
Bayağı vurdum aslında ona. Ben oynarım bu arada burayı.
Bundan dayak yedim ve öldüm.
Canlara bak. Kuleye vuralım. Güzel güzel. Ya bu oyun Zhonya da istiyor aslında dostlar da. Zhonya alırsam takımı taşımam biraz zorlaşabilir. Bir base atacağım. Sanırım işlik değneği alacağız. Makberkçiyi de kurtarmaz. Makberkçiyi daha az bir nüfuzu ve daha az A P sağlıyor. yüzde otuza yüzde kırk. Bakalım. Şu anlık şunu alalım da. Bu hesapta arkadaşlar biraz önce kırk beş dakikalık bir maç kazandım. Zar zor kazandım. Videoluk bir maç değildi. Fakat hani hesap gerçekten doomed bir hesap. Lanetlenmiş bir hesap. Zar zor bir tane maç kazandık biraz önce. Yeni Teemo'yu da denemiş ve keşfetmiş oldum. İki tane solo laner niye bot lane'i itiyor? Top lane'i kimse itmiyor karşıda. Ben ormanı korumak için geldim buraya. Mavimiz var. Adamlar baskın deneyebilir. Yone'nin top'a gitmesi bence daha iyi. Ben takımla oynamak istiyorum dostlar. Takım nereye ben oraya. Güzel. Çok güzel. Adam direkt yarıcan kaldı. Tarayıcı lazım ama. Bayağı mantar attı Sylas buralara.
Bela varsa ben de oradayım.
Ünlem pingi atınca bela varsa ben de oradayım diyor Teemo. sekiz saniye tarayıcım. Riven botta.
Hadi bakalım.
Mantar yediğim yere bak. Şu mantarları temizleyelim. Güzel. Mantarlar sadece e, çarpma anlamında değil, görüş anlamında da sıkıntı. O yüzden temizlemekte fayda var. Hem ejder hem baron aynı anda çıkıyor. Buradan mantar ne arıyor? Yani ejder bizim üçüncü ejderimiz ama baron da vermek istemeyiz. Nasıl yapacağız?
Bunu da buraya bırakayım.
Skarner'ın nerede oynadığını görmemiz lazım. Benim eşya da bitiyor da hemen hemen. Nunu'yu kesecekler.
Yabancılar değil, tanışmadığın arkadaşlardır.
Adamlar baron side'da oynuyorlar.
Pür dikkat seyret. Bu biraz yakacak.
Tamam, onu kestim. Bir tane mantar atarsam iyi. Attım. Yarım saat kitle kontrolden çıkamadığım için flashlayamadım Jinx'in üzerine. Flash spamladım dostlar. Atamadım ama. Şişik değneğini bitireceğim.
Ay. Hadi. E'ye bas. Çok güzel. Bizimkiler üçe üç kazanabiliyorlar mı orayı? Yone base T P atacak. Tamam. Sadece onu yedi. Seraphine korumaları lazım. Çok güzel be. Çok güzel. Yone çok hasar atıyor. Güzel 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 dostlar. Kazanalım şu maçı ya. Baron'a elli tane ping atalım da hemen Baron gelsinler.
Ne güzel maceraydı. Unutmadan not alayım.
Direkt portaldan geçelim. Baron da alacağız burada. Yeni Teemo ile güzel bir maç oluyor arkadaşlar. F atmak üzere olan takımı inandırdık maça. Kazanıyoruz.
Alt et rozetini henüz kazanmadım.
Duydunuz mu? Bir hiçlik yaratığını alt et rozetini henüz kazanmadım diyor. Baron özel replikleri de var Teemo'nun. Ben bu filmi sanki izledim ya.
Şimdi sen zorla.
Kör atmak için yaklaşamam.
Bu yüzden hep tetikte olur.
Mantarlarla kaçmayı oynayacağız burada. Karasat geldi bu arada. Birisi bayağı can kaybetti. Jinx de yarıcan, o da yarıcan. Okey. Of çok güzel, çok güzel. Doran'ı satmayacağım şimdi. Doran'ı satıp alacağım güzel bir eşya yok. Hemen ilerleyelim. Toksik kişilik. iki milyon iki yüz elli altı bin. <laughs> Teemo'ya özel ebedi arkadaşlar bu da. Bu hesapta tüm ebediler açık. Hatta C T R altımız şöyle gözüküyor.
Leri.
üç tane e, çubuk çıkıyor. Artık botta asırlardır hayatta kalmış şu kuleyi açmanın zamanı geldi. Çok mantar kullanmak istemiyorum. O yüzden oto atak atacağım minyonlara. Bana iki kişi gelirlerse kesebilirler. Sylas tek başına hayatta kesemez beni şu an. Ama arkasında Skarner olabilir. Skarner orada, Jinx Rell orada. Bot mid side arada oynuyorlar. yirmi beş tane Ignite'ım geldiğinde kesinlikle Sylas'ı solo killleyebilirim. Skarner bana bakıyor. Benim arkama birisinin geçmesi lazım ama.
Hazırlıklıdır.
Mantarım çalıştı. Yetişemezsin kankam. Çoktan mantarlarımı hazırladım. Of, vurduğum hasara bak. Bu adam tank bir de. İşte bu da işlikte en iyi faydası arkadaşlar. yüzde kırk büyü nüfuzu.
Koşmalıyım.
Devam, biraz kayıtladık. Bir tane Q atalım madem de. Of, iyi vuruyor ha Q'da. O Riven bence bizimkileri oynatacak ya. O üçlü o Riven'a yeteri kadar hasarı çıkartamaz. Çıkardınız mı lan? Helal olsun lan size. Aslanlarım benim. Oraya doğru koşsam. Koşmayacağım. Jinx'i de kestiler. Tamam, okey. Şu kuleyi alalım. Artık dört yüz vuruyoruz kuleye. O kadar uzun süredir açılmamış ki. Mantar patlanma animasyonunda arkadaşlar kenarlarda çalıklar çıkıyor. Mızıka çalalım.
Özel bir mantar hazırladım.
<laughs> Bu kuleyi de açalım. Size bir şey mi? Çok büyük problem yok bu arada. dörde dört takas çok iyi. Ben buradan iki tane kule açtım. dörde iki, dörde iki çok güzel. Bizimkiler mi değilsinler? Ben burayı açayım.
Bizimkilerin arkasına geçelim.
Yeter artık gölge yaptığın.
Bu yeter artık gölge yaptığın repliği kuleye ait bu arada arkadaşlar. Yıktığınız kulenin yanından geçince falan söylüyor bunu. Rabadon almak istiyorum. Azıcık para lazım. Hadi şu kayıcıları da keselim. Oyunda bizim adımıza çok fazla skor çıkmadı arkadaşlar. Ama erken oyun ve orta oyunu güzel tuttuk. Takım o sayede oyuna döndü. Az kalsın hep batıyordu bizim takım. Rabadon da bitti, full build'iz. Yeni Teemo'muzla yaklaşık yedi yüz A P oynuyoruz. Ejder ruhuna doğru ilerliyoruz dostlar. Bakalım ya, yeni kostümleri de almak istiyorum. Bu arada dostlarım zaten videonun başında söyledim. Fakat e, tekrardan hatırlatayım. Şu an Teemo'nun kostümleri deli gibi indirimde. E, onun dışında normalde açılmayan kostümler de tekrardan açıldılar kısa süreliğine. Şeytan Teemo olsun işte, Porsuk Teemo olsun. Öldürtmem kanka seni. Onları eğer açmak istiyorsanız bana soruyordunuz sürekli şu kostüm ne zaman açılacak, bu kostüm ne zaman açılacak diye. Açmak için şu an fırsatınız var. R P'leri de uygun fiyatı sponsorundan alabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'den. Takım savaşına bak. Mantar attım gider ayak. Sylas ölür. Zonya'sı yoksa Zonya'sı var. No. Rell sadece bana flash engage attı. Ben konuşuyorken. Neyse, hazır aksiyon yokken anlatayım. Teemo'nun tüm kostümleri açık. Kapalı kostümlerin hepsi açıldı arkadaşlar. Onların hepsini şu an satın alabilirsiniz. Dediğim gibi R P'leri en uygun fiyata almak istiyorsanız da açıklamadaki ve sahiplenen yorumdaki sponsorumdan alabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'den. Oldukça güvenilir arkadaşlar. Hızlı bir şekilde uygun fiyat alabilirsiniz. Aynı zamanda beni de desteklemiş olursunuz. Mantarlarımızı dizelim. Skarner. Skarner durdurulamıyor ki, onu ne yapacağız?
Hadi bakalım.
Kesebilecek miyiz? Kestik bu arada. Çok güzel.
Tam üstüne bastın.
İki mantar yediler. Bana bir şey yapamazlar. İyi vurdum ha. Riven öldü. Jinx sen de öldün. Ben tek atıyorum şu an herkese. Hasara baksanıza.
Benimki mi?
Tamam, minyon tutamasın yeterli. Bir de zehirledim. Hızlı base atamayacak. Tamam, biraz önceki e, satışı telafi ettik dostlar. Top diff'i koyduk. Karşımızda iki on Riven. beş milyon Skarner'ı da yenmiş olduk arkadaşlarım. Sylas sen bir gel şöyle. Sana da bir teki atalım. G G. Hemen de F F basıyorsunuz ha. Takımınızda top lane'in kralı gelmiş. Hemen de F F basın. Çok güzel maç oldu bu arada dostlar. Burada Yone'ye ve Nunu'ya honoru basarım. Seraphine de fena değil de. Lulu hariç herkese basacağım. Lulu çok trolldü. Yeni Teemo ile ilk kesimizi kazandık arkadaşlar. iki honor geldi şimdiden, daha fazlasını bekliyorum bu arada. Ayıp edersiniz. altmış K hasarla yeni Teemo ile maksimum hasar attık ve arkadan gelen ses. Takdire şayan oyuncu seçildik. dört tane honor almışız dostlar. Bizim tüm takım bana honor atmış. Tabii ki e, size videonun başında da söylemiştim. Bizim takım F atarken bu maçı taşıyıp tüm honorları almak istiyorum diye. E, bunu da yenilenmiş Teemo ile yapmayı başardık. Çok aksiyonlu bir maç olduğu için C T R bir iki üç dördü bir de e, pratik modunda göstermek istiyorum. Hemen göstereyim merak edenler için. Bir sonraki videoda başka bir kostüm oynayacağız.
Bandle İzcisi Teemo.
Göreve hazır.
Bakın burada diğer kostümlerin hepsi de değişti. E, fakat onları tek tek videosunu çekeceğim. Bir sonraki videoda hangi kostümü oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda en çok like alan yoruma göre o kostümü önceki sıraya koyayım. Ben bu videoyu çektikten hemen sonra bir tane daha kostüm videosunu çekeceğim. Muhtemelen Süper Teemo olacak dostlarım. Süper Teemo'dan sonra hangi kostümü istediğinizi mutlaka yorumlarda yazın. Şöyle yakınlaştıralım.
Silahlarla şaka olmaz. Ah, pardon.
C T R birimiz böyle arkadaşlar. C T R iki.
Merhaba.
İzci selam verip el sallıyor arkadaşlar. Adam karşılamak için gerçekten çok güzel.
Ne haber?
<laughs> Seslendirmeye bak. Ve benim en sevdiğim.
Dikkat çekme.
Normalde yavaş çalıyor mızıkayı bu şekilde. Şimdi izleyin. Şu minyonları kapatayım da. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi ya? Ritim verebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ana sesi açayım hatta. Ayaklara baksanıza, ayak hareketlerine bakın. <laughs>
<laughs>
Teemo da benimle beraber güldü bu arada. Gülüşü güzel ama seslendirmesi kötü. Base animasyonu da şöyle bir göstereyim görmeyenler için. Hop, bu şekilde base'i de.
Kamp yapmayı çok seviyorum.
Dostlarım ben yeni Teemo'yu çok beğendim. Bir sonraki videolarda da kostümlerin devamı sırasıyla gelecek. Dediğim gibi kapağı hangi kostüm oynadıysam onu koyacağım bir hafta on gün boyunca. Normalde ben kastığım build'e göre veya keyfime göre rastgele bir kostümün kapağını koyuyordum. Şu an bu hesapta tüm kostümler zaten var. Bu hesapta, yani ana hesabımda dereceli maçlar oynayacağım ve sırasıyla tüm kostümlere gireceğim. Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve e, içeriklerimin devamını görmek için abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın dostlarım. Bu arada hepinizin yorumlarını da bekliyorum. Yorumların hepsini okuyorum ben. Cansınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki video şu an ekrana gelmiştir. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Exef kaçar.